Canım Hocam Akademi canlı matematik dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Her gün böyle bir açılış yapıyorum. Yarın bir farklı bir açılış yapayım istiyorum. Hocam toplandılar mı? Geldiler mi benimkiler? Sude'yi görüyorum, Ebrar'ı görüyorum, Fadi'yi görüyorum. Yosun, hello ve profum benim. Hoş geldin. Mehmet Çınar selam. Yusra sana da merhaba tatlım. İyiyim. Siz nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gitti? Hafta sonunu da atlattık. Dün de güzel bir ders işlemiştik. Soruları çözebildik mi acaba? Hocam soy ağacı. Hakan, soy ağacına mı benzettin tatlım? Çok güzel bir soy ağacı varmış. Güzel. İyi, bayağı bir kişi toplanmışız arkadaşlar. Havin merhaba tatlım. Sude iyiyim tatlışım. Sen nasılsın? Hociş yazmış ya. Peki o zaman hadi başlayalım arkadaşlar. Madem hepiniz buradasınız ve hazırsınız. Hadi bakalım EBOB EKOK konusuyla devam ediyoruz. Dün birazcık böyle çarpanlar katları iyice şöyle bir algılamaya çalışmıştık, anlamaya çalışmıştık. Bakalım EBOB nasılmış? Arkadaşlar en büyük ortak bölen adı üstünde EBOB diyoruz. Buradaki amacımız ne arkadaşlar? Bize birden fazla verilen ikili üçlü sayıların ortak olarak en büyük bölen sayısını bulmak. Atıyorum işte 28 ve 32, nasıl ben bunların EBOB'larını bulacağım? Yani en büyük ortak bölenlerini. Hemen algoritma yapıyorum. Bu sefer ikili bir algoritma yapacağım. Yine en küçük asal sayı olan 2 ile bölmeye başlayacağım. Bir tanesi bile bölünüyorsa bölme işlemine devam ediyorum. Ama bölünen yoksa arkadaşlar hiçbir şekilde tabii ki de 3'ü, 5'i, 7'yi deneyerek de devam edeceğim. Şimdi baktığımda mesela 28, 32. 2'ye böldüm 14, kaç? 16. 2'ye böldüm 7, 8. 2'ye böldüm 7, 4. 2'ye böldüm 7, 2. 2'ye böldüm 7, 1. Şurayı şöyle uzatmış olalım. En son 7'yi de 7'ye böldüm 1. 1 bulana kadar devam ediyorum arkadaşlar. Eğer bölünmeyen bir sayı varsa bölünmeyeni aynı şekilde alt alta devam ettireceğim. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Ortak olarak bölenler benim için önemli. 28 ve 32'yi bu 2 böldü, her ikisini de aldım. 14, 16 her ikisini de aldı. Ya da işte 7'yi bölmedi, bölmedi, bölmedi. Başka da zaten bölen yok. O zaman diyorum ki şuraya 28, 32 EBOB eşittir işaretlediklerimin çarpımı. Yani 4 olmuş oldu arkadaşlar. Geldim bu tarafa 18, 24 EBOB'unu sormuşuz. Şimdi ne yapacağım? 2'ye böldüm 9, 12. 2'ye böldüm bakın 9, 6. 2'ye böldüm 9, 3. 3'e böldüm 3, 1. 3'e böldüm 1. Bakıyorum bu böldüm.
9'u bölmedi, bölmedi ama 3 de her ikisini böldü. O yüzden arkadaşlar 18, 24 EBOB eşittir 2 ile 3'ün çarpımından 6 bitti. Güzel. Zaten herkese cevaplarını vermiş. İrem Mine yine doğru cevap vermiş. Nuran yine aynı şekilde. Mehmet yine. İşte Ela yine. İşte bakıyorum Fadik, Hakan, Ela. Bayağı bir arkadaşlar doğru cevaplar zaten var. EBOB bulmayı zaten herkes biliyor. Gelelim biraz da bunların arkadaşlar özelliklerine. Bakalım özellikler verdiğinde ya da bana şu şekilde ifadeler verdiğinde nasıl yola çıkacağım? Şimdi arkadaşlar EBOB'un özelliklerinden ilki, eğer size iki tane sayı üst sayı biçiminde veriliyorsa aynı şu örnekteki gibi ya da bundaki gibi arkadaşlar, bakıyorum ortak tabanların küçük üslüsünü alacağım. Ortak olmayanları asla almayacağım. Şimdi baktığımda iki tabanlarım ortak arkadaşlar. Küçük üslüsü ne? Şu değil mi? Ya da üçlerim ortak taban olarak küçük üslümde 3 üzeri 2 ya da 5'ler ortak. Hangilerini alacağım arkadaşlar? 5 üzeri 3'ü alacağım daha küçük olduğu için. O zaman AB'nin EBOB'u 2 çarpı 3'ün 2'si çarpı 5'in 3'ü şeklinde yazabilirim. Ortak olmayan zaten olmadığı için onları almıyorum. Devam ettim arkadaşlar bu örnekte. Bakıyorum her birinde 3 yok değil mi? 3 tabanım yok. O yüzden 3'ü almayacağım EBOB'da. Ama bak 5'ler ortak. 5'in de küçük olanı yani 5'i aldım. 7'lerin de küçük olanını alacağım. Hangisini almalıyım? 7'nin 3'ünü almalıyım. 7 üzeri 6 daha büyük çünkü. O zaman 5 çarpı 7'nin 3'ü iki sayının EBOB'udur diyorum. Peki cevaplar yine geliyor. Hatta hesaplayanlar var. Arkadaşlar bunların hesaplamasını sormuyorlar. Öyle söyleyeyim. Genelde şıklarda hep bu şekilde üslü ifade biçiminde soruyor size. Bunu hesaplattırmazlar çok fazla. Görmedim de zaten test kitaplarında. Devam edelim. Şimdi EBOB'un bir diğer özelliği de arkadaşlar birbirinin katı olan sayıların EBOB'u. Birbirinin katı olan sayıların EBOB'unu bulurken biz küçük olan sayıya eşitlik veriyoruz arkadaşlar. Mesela 60 ile 240 bakıyorum birbirinin 4 katı. O zaman birbirinin katı olan sayıları tutuyor. O zaman bununla en küçük olan sayı yani 60'a eşittir direkt diyebilirim. Ya uzun uzun işlem yapabilirsiniz. Atıyorum işte burada 60, 240 tek tek EBOB bulabilirsiniz arkadaşlar. İşte 2'ye bölüp devam edebilirsiniz. Ama bu senin kısa yolundur. EBOB iki sayı birbirinin katıysa eğer küçük olan sayıya eşittir. Burada mesela 2, 18 bakıyorum arkadaşlar EBOB küçük olan sayı yani 2'ye eşit. Birbirinin katı olan sayılar EBOB neye? Küçük sayıya eşit yani 12'ye. Bu şekilde halletmiş olabilirim. Bu da EBOB'un özelliğiydi.
Gelelim bir de EBOB problemlerine. Şimdi EBOB problemleri bizim için önemli detaylar. Genelde size karışık veriyor. Hangisi EBOB, hangisi EKOK nereden anlayacağım hocam? Çok rahatlıkla anlarsınız artık. Soruyu oku, mantığını kavra yeter benim için. Mesela şimdi EBOB problemlerinin amacında büyük parçadan küçük parça elde etme var. Nasıl? Diyelim ki arkadaşlar benim elimde iki tane, işte bir tanesi 100 kiloluk, bir tanesi de 80 kiloluk pirinçlerim olsun. Ben bu pirinçleri birbirine karıştırmadan ve eşit hacimli, bakın oradaki eşit bizim aslında EBOB'un anahtar kelimesi. Eşiti görüyorsam bil ki orada EBOB kullanacağım. Birbirine karıştırmadan ve eşit hacimli poşetlere koyulacaktır ya da paketlendirme yapacaktır. Ne yaptım ben? Büyük bir işte çuvaldaki pirinçleri küçük küçük paketler haline getirdim. Büyükten küçüğe gittim. EBOB yapacağım. Ya da arkadaşlar ne olabilir? En spesifik örneği bunun. İşte bir arazi, bir yol, işte bir tarlanın etrafına veya işte çevresine de diyebiliyor orada. İşte eşit aralıklarla arkadaşlar elektrik direği, ağaç, işte fidan, ekim, dikim işleri varsa bu EBOB sorusudur zaten. Ya da ne olabilir? Dikdörtgen biçiminde işte bir odanın tabanını ben kare fayanslarla döşeyeceğim. Kare sayısını soruyor. Ne yapıyorum? Büyük bir yüzeyi arkadaşlar küçük küçük fayanslarla döşüyorum. Fayans sayısını sorabilir. Ya da başka ne olabilir? Ne olabilir arkadaşlar? Düşünelim. Ya da diyelim ki işte dikdörtgenler prizması şeklindeki bir deponun içine küp şeklinde paketler koyacağım. Ne yapıyorum? Büyük bir yeri küçük küçük paketlerle dolduruyorum. EBOB sorusu, hacimden gideceğim orada. Devam edelim o zaman arkadaşlar. Hemen şöyle bir sorumuza bir bakalım. Şimdi ne diyor? 35 ve 42 kilogramlık çuvallarda bulunan pirinçlerin tamamı birbirine karıştırılmadan ve eşit. Aa bak eşit. Hemen anahtar kelimeyi gördüm. Ağırlıklı paketlere konulacaktır. Buna göre kaç paket kullanılır? Şimdi arkadaşlar ben EBOB ve EKOK'ta EBOB bularak ya da EKOK bularak neyi bulduğum çok önemli. Şimdi hemen 35 ve 42 kilogramları ben eşit ve küçük paketler haline getireceğim için EBOB bulacağım bir kere. Bunu biliyorum. Hemen bir bulalım. 2'ye böldüm 35, 21. İşte 3'e böldüm ki bölünür. 35 nedir arkadaşlar? 7. 5'e böldüm 7, 7. 7'ye böldüm 1, 1. Bakıyorum arkadaşlar 2'yi bölmedi, 3 bölmedi. Şu 5 de bölmedi, 7 mi böldü? O zaman bu bulduğum 7 ne arkadaşlar? Hemen şöyle bir yapayım. 35, 42 EBOB eşittir 7. Peki bu bulduğum ne? Ne buldum ben EBOB'la beraber? Bu önemli işte. Arkadaşlar şimdi bunların en büyük ortak böleni olduğu için demek ki ben oluşturacağım paketleri 7 kilogramlık hale getirmem gerekiyor. Aslında bu bir paketin ağırlığı.
Bir paketin ağırlığı. Burada EBOB'la biz bir paketin ağırlığını bulduk. Ama bizden istediği şey ne? Kaç tane paket kullanır? Paket sayısı. O zaman 35'likten 7'şerli ben 5 paket buradan elde ederim. Aynı mantıkla 42'den 7'şerli 6 paket de buradan elde ederim. Topladım arkadaşlar, 11 paket yaptı. Demek ki ben burada 11 tane paket kullanırmışım. Ki cevaplar çok güzel geldi. Bir gözüm de zaten sizde arkadaşlar. Gayet de güzel buluyorsunuz. Ama arkadaşlar burada şeye dikkat edin mutlaka. Hangisi işte ben EBOB'la mı ne buldum ya da işte paket sayısını mı soruyor. Bazen soruyu okumuyorsunuz. Burada diyor ki işte bir paketin ağırlığı kaç kilogramdır. Direkt siz hemen ezbere iş yaptığınız için hemen paket sayısını buluyorsunuz. Bunu yapmayın arkadaşlar. Ne soruyorsa onun üzerinden gidin diyoruz. Şimdi bu soruya geçelim. Başka örneğimiz. Şimdi bugüne kadar işte karşınıza çıkabilecek bütün örnekleri vermeye çalıştım size. EBOB'la da EKOK'ta da yine aynı şekilde. Şimdi örneğimiz şöyle. Uzunluğu 72 metre, eni 54 metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Bu iş için kaç ağaç gerekir? Şimdi benim bir tane dikdörtgenim var. O dikdörtgeni bir çizelim. Burada yaptığınız başka hataları da söyleyeceğim. Onlara da dikkat edelim. Şimdi şurası 54 metreymiş, şurası 72 metreymiş. Ne yapıyorum? Ben bir kere bunun aralıklarla ağaçlar dikeceğim için EBOB sorusu olduğunu bir kere biliyorum burada. Karışık bile verse bana EBOB EKOK'ları. O yüzden arkadaşlar hemen şurada 72, 54 EBOB bir bulalım. Buraya sığmayacak gibi ama bir devam edelim bir bakalım. Şimdi 2'ye böldüm 36, 27. 2'ye böldüm 18, 27. 2'ye böldüm 9, 27. 3'e böldüm 3, 9. 3'e böldüm 1, 3. 3'e böldüm 1. Ah, yetiştirmeye çalıştım. Güzel. Şimdi baktığımda arkadaşlar her ikisini de böldüm. Bakıyorum 27'yi bölmedi, 27'yi bölmedi ama şu 3 böldü. Şu 3 de her ikisini böldü. 1'i gördüğüm için zaten gerisine bakmayabilirim. Yani 72, 54 EBOB neymiş arkadaşlar? 2 kere 3, 6, 18 mi? 18 metre. Peki ben burada 18 metreyle ne buldum? Ne bu? Arkadaşlar bu sefer de bulduğum şey, hani ben ağaç dikeceğim ya, ya da işte bu elektrik direği de olabilir, fidan da olabilir, artık ne oluyorsa. Bunların aralıkları. Yani ben 18 metre arayla ben işte elektrik direği ya da fidan dikecekmişim. Diyorum ki 2 ağaç arası, 2 ağaç arası mesafe diyelim buraya. Demek ki ben 18 metre aralıklarla ağaç dikeceğim. Şimdi burada iki tane yöntem kullanabilirsiniz. Bir kere ben bu ağaçları nereye dikiyorum arkadaşlar? Çevresine dikiyorum. Bakın alanına ya da hacmine dokunmuyorum. Çevresine dikeceğim arkadaşlar. Kural şu. Hemen şuraya yazayım. Hemen şuradan gidebiliriz. Büyük şeklin çevresi bölü küçük şeklin çevresi. Ya da ağaç arası mesafe diyelim buraya. Ağaç arası mesafe de diyebiliriz. Buradan bulabilirim ya da şekil üzerinden gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi diyorum ki ben bir kere 18 metre aralıklarla dikeceğim ya. 54'e 18 metre aralıklarla kaç tane ağaç dikebilirim ben? Düşünüyorum arkadaşlar. 18'ler 18'ler kaç yapacak? Tabii ki de arkadaşlar kaç yapar? Şöyle diyebiliriz. 3 tane dikeceğiz tabii ki de buraya. 3 tane buraya mı gelecek? 3 tane buraya geldi. 3 tane de o zaman buraya gelecek. 72'ye 18'lerle 4 tane ağaç mı gelecek arkadaşlar? 4 tane ağaç gelecek değil mi? 4 tane şuraya verdim. 4 tane de buraya verdim mi? Verdim. O zaman çevresine kaç tane ağaç gelecek? 4, 4, 8 artı 6 yapacağım şuradan da 14 tane ağaç gelirmiş. Bunu buradan bulabilirim. Ama buradaki en büyük hatanız ne arkadaşlar? Genelde şunu yapıyorsunuz. 18 metre tamam. 54'ü 18'e böl 3, 72'yi 18'e böl 4, topla 7. Ki bunu çok fazla ben gördüm arkadaşlar. Genelde şu iki kenarı alıyorsunuz, almayın. Çevresine dikiyorum. Hepsini almak zorundasınız. Bunu unutma. Gelelim başka bir soruya. Zaten burada sanırım bir sıkıntı yok. Cevaplar da zaten gelmiş. Diyor ki eni 24 santim, boyu 30 santim olan dikdörtgen şeklindeki bir kartonun iki yüzüne eş kare etiketler yapıştırılacaktır. Bu iş için en az kaç etiket gereklidir? Şimdi böyle bir tane dikdörtgenim olsun. Ben bunlardan ne yapıyorum? Eş kare etiketler mi yapıştırıyorum? Tek tek. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi 24 ile öncelikle 30'un EBOB'unu bir bulalım. Yani oluşturacağım şu kare etiketlerin bir kenarını aslında ben bulacağım. Tek tek böyle kareler yapacağım ya. Bir kenarı ne kadarmış? Şimdi 2'ye böldüm 12. Şurası 15. 2'ye böldüm 6, 15. 2'ye böldüm 3, 15. 3'e böldüm 1, 5. 5'i de 5'e böldüm 1. Böldü. Bakıyorum bölmedi, bölmedi ama şu böldü. O zaman 24, 30 EBOB neymiş? 6 mıymış? Peki bu 6 santim ne arkadaşlar? Bu sefer de 6 santimle yani EBOB'la ben oluşturacağım her bir karenin bir kenarını bulmuş oldum. Yani şuraları kaça kaç böleceğim aslında. Onu buldum her bir kenarı. Yani karenin bir kenarı bu. 6 santim. Bunu bulmuş oldum. Peki ben bu kareyi işte bu dikdörtgenin çevresine mi, alanına mı, hacmine mi çiziyorum? Tabii ki de arkadaşlar alanına çiziyorum. 2 tane boyut var. 3 boyut olduğunda hacim, 2 boyut olduğunda alan, bunu unutma. Boyut dediğim de şu kenar uzunlukları. Yani eğer ben burada işte eni, boyu, yüksekliği vermiş olsaydım 3 boyut, 3 tane ben uzunluktan bahsediyorum. O zaman hacimden giderdim arkadaşlar.
3 boyutlu değil 2 boyutlu. Ne yapacağım o zaman arkadaşlar? Büyük alan bölü küçük alanı burada uygulayabilirim. Ya da işte tek tek bölüp kaça kaç böleceğimi alandan gideceğim için ikisini de çarpabilirim. O da olur, hiç fark etmez. Ben diyorum ki 24 çarpı 30 büyük alan bölü küçük alan yapacağım. Yani karenin alanı 6 çarpı 6. 6 kere 4 24, 6 kere 5 30, cevap 20'ymiş. 20 arkadaşlar bir bölümü ama. Ne diyor? İki yüzüne eş kare yapılacak. Hem bu yüzüne hem de arka yüzüne. O zaman arkadaşlar 20 de diğer taraftan gelecek. Toplamda 40 tane etiket gereklidir diyebiliriz. Havin doğru cevabı vermiş mesela. Teşekkürler, teşekkürler. Çarpmayı unutmuş Mehmet. Neden çarpmayı unuttu Mehmetciğim? 18 cevapları var, 36'lar var. Nereden geldi arkadaşlar onlar acaba? Umarım anlamışsınızdır. Acaba EBOB'u mu yanlış buldunuz ya da? Hocam
Hocam nasıl oldu biliyor musunuz? 24'ü 6'ya böldük, 4 bulduk. 30'u da böldük, 5 bulduk. 9 bir tarafa, 9 bir tarafa yaptılar. 200 olduğu için.
topladık, çarpmayı unuttuk.
Aynen.
Olabilir, olabilir. Ama arkadaşlar bakın alan olduğunu unutmayın burada. Bir daha anlat diyenler var mesela. Bir daha yapabilir misiniz? Tabii ki de arkadaşlar. Hemen şöyle bir üstünden geçelim istiyorum. Şimdi eni 24, boyu 30 santim olan dikdörtgen şeklindeki bir tane kartonumuz var. Ben ne yapıyorum? Bunun hemen şöyle kareler çiziyorum değil mi yüzlerine? Ya da işte etiketler yapıştırıyorum, fark etmez. Bakın bu şey de olabilirdi. Dikdörtgen şeklindeki bir odanın tabanını kare fayanslarla döşeyeceğim. Aynı soru mantığı tatlım. Aynısını uygulayacağım. Ne yaptım öncelikle? Enini boyunu ben biliyorum zaten. Bunun ikisinin bir EBOB'unu bir bulayım dedim. EBOB ne çıktı arkadaşlar? Bundan 6. Zaten bunu bulamayan yoktur herhalde. Ne yaptım? 24, 30, EBOB 6'yı buldum. Bu bulduğum 6 ne? Oluşturacağım şu karelerin arkadaşlar her bir karenin bir kenarını bulmuş oldum ben. Yani ben 6 santim oranında her bir kenarı bölecekmişim.
Hmm.
Yani ben ne yapacağım burada? Karenin artık bir kenarını bulduğum için büyük alanı küçük alanı oranlayacağım arkadaşlar. Ya da tek tek bölüp de çarpabilirsiniz. Çünkü neden? Ben buradaki 24 santimi 6'şarlı zaten 4 eşit parçaya böleceğim. Yani 4 tane kareye ihtiyacım var. Ya da buranın 30 olduğunu biliyorum. Ben burada 6'şarlı 5 tane kare elde edeceğim. Ama çevresinden gitmiyorum ben burada. Toplama işlemi yapamam. Alanını bölüyorum. Alanını böldüğüm için 4 ile 5'i çarpmam yeterli benim bir yüzü için. Tamam, anlaştık mı? Umarım anlaşmışızdır. İşlem hataları yapamayan var, yapan var. Daha doğrusu Mehmet de demiş ki onu bulamayan da ne bileyim yani. Kesinlikle bunu bilemeyen de ne bileyim yani. Aynen öyle arkadaşlar. İki yüzünü almayanlar var. Soruyu düzgünce okuyalım. Ne istiyor, ne vermiş bize. Bunlar önemli. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Artık ekoktayız.
Ama çok az da bir vaktimiz kaldı tabii ki de. Yarın da EKOK'ta devam edelim arkadaşlar. Bunların da çünkü problemleri önemli. Bayağı size yine sorular hazırladım. Karşınıza çıkabilecek tüm örnekleri vereceğim size EKOK'la alakalı. Problemler önemli bizim için. O zaman dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. Çünkü yarın da devam edeceğiz. Bizi kaçırmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Mutlaka bununla ilgili yine test çözüyoruz. Bakın bunu ihmal etmeyin. Yeni kaynaklar alabilirsiniz. Denemelerden gidebilirsiniz. Ama lütfen birinci dönem konularıyla alakalı testlere özen gösterelim. Yeni kaynaklardan devam edelim. Kod, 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 kod yok bugün arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.